8 dakikamız var.
كلمني وقال لي انزل لي رايح.
Hadi dışarı çıkıyoruz dedik, çıktık.
نسهر رحنا قعدنا اداني الكاس قلت له بلاش أنا مش بشرب. طلبت عصير ما أنا مش بشرب ما طلعش عصير.
Ne oluyor oğlum?
أنا كده بشرب شايف عصافير ودماغي بتعمل بام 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 بام.
Hiçbir sikim anlamadım. Vallahi hiçbir sikim anlamadım.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Oy, neresi burası hocam? Ne oldu?
Anlamadım espriyi ya.
Yo.
Abi burası bir
Kanalıma hoş geldiniz. Kanal.
Aa burası adamın mıymış?
Senin ananı sikeyim ben. Bakasetas! Bir Yunan yapımı. Sikişir girelim yılbaşına. Olur, 23.59'a başlarız.
Pardon, pardon. AVM'ye nasıl çıkabiliriz acaba buradan?
AVM'ye. Ben de oraya gidelim isterseniz beraber gidelim.
Olur. Gerizekalı.
<laughs> Güzeldi bu arada. Vay amına koyayım, bir şey keşfettim. Tornavida turn evida. Evet doğru, bu zaten.
Aa.
Yo ben de şu an götümden uydurdum öyle salağa
Amına
Koyayım bir şey keşfettim tornavida turn avida. Oha. Yuh. Senin ben ananı
Abi hastasıyım ya.
S**eyim.
Yo.
Çok iyi oynuyor ya.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Şurası nasıl dolar?
Enflasyon düşerse.
Ay.
Oo.
Hocam bu çok ofansif.
Bayağı bayağı.
Bayağı ofansif ya. Burada şizofren, burada kimse şizofren olduğunu bilmiyor. Tamam kanka sen şizofrensin falan. Aman koyayım bunu böyle koyup ardından şizonun güzel bir Valorant editini koysan falan.
Abla, çek. Güzelsin. Teşekkürler Ömer.
I told you long ago on the road.
Beni aynı zamanda hem üzecek hem sevindirecek bir şey söyle. Perşembe günü Fenerbahçe'nin maçı var. Perşembe günü yayın yok.
Aslan.
I got what they waiting for. Nothing dog, get your soul. Tell 'em ain't laying low.
Abi nasıl kızlardan hoşlanırsın? Kardeşim ben bu konuda biraz seçiciyim. Benim kız arkadaşım esmer olmalı. Ya da kumral, ya da sarışın, ya da kızıl.
Ama tarzı olan adama bir şey demem şimdi. Allah var, adamın belirli bir görüşü var. Evet.
Ya da siyahi.
Evet.
Ya da beyazi.
Gözlerimde senin gözlerin kaldı, ellerimde senin
Kara gümrük yanıyor, polis beni arıyor. Kara gümrük
<laughs> Kara gümrük tamam. Tamam.
Yanıyor, herkes benden biliyor, ben suçsuzum diyor.
Piç kurusu.
Ben seni alamadım, oy param yok idi param.
Возьми.
İzledik.
Приятный будет. Хорош.
500 kişi ister 4500.
Bir erkeği 4500 kişi ister 4500'ü de alır. Erkekler merhametlidir, kıyamaz.
Alır. Erkekler merhametlidir, kıyamaz.
Nasıl?
Kardeş biz bunu 2 milyona yuvarlıyoruz.
Anlamadım.
Kızım Kılıçdaroğlu aday olsun mu sence? Vallahi adaylığını koyacak galiba sen. Yani liderlik vasfı var bence.
Amına koyayım, millet sokak kedisi şov yapıyor. Bak kardeşimi koymuş şeye. Biz köpeğe dünyanın parasını sikildik zamanında. Sahiplendik tabii. Satın almadık Pet Shop'tan. Sahiplendik evet. Pahalı bir <laughs> köpek kendisi. Neyse geçelim burayı. <laughs> Burayı geçelim baba. Burayı bir keselim evet.
Kuaför masrafı.
Tek gerçek reis mi?
Kedi AKP'li çıktı ama. 30 kilo ile maçı taşıyan arkadaşım. <laughs> Tanıdık geldi. Ebat olarak da tanıdık.
Bilinsin ki artık kimsenin ne arkasındayım ne de yanındayım. İyi geceler.
Asla kaçmadım.
Burası Rusya değilse orospu çocuğuyum. İlginç bir bilgi. Büyük sike sahip erkeklerin daha yavaş yürüdüğünü biliyor.
Biliyordum.
Ben ondan mı yavaş yürüyorum? Ben de kilodan zannediyordum ama.
Hocam ne oluyor amına koyayım ya?
Hocam araba geldi.
Ben bunu izlemiştim.
Ne?
E ananın amı neredesin lan?
Alo. Tunç neredesin? Tamam baba biz geliyoruz. Biz geliyoruz. Garip hadi kalk gidiyoruz.
Oğlum 15 senedir film yapıyorsunuz yeter amına koyayım.
Birazcık yalnız kalmak istiyorum. Gelme lütfen peşimden.
Aga. <laughs> Ardından bunun gelmesi de çok iyi amına koyayım.
Anasının amı.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be, yaralarım ağır var.
Türkiye'de böyle arabalara binemezsiniz.
Süremezsiniz.
Aynen öyle. Benim bir tane aptal orospu çocuğu bir arkadaşım var mesela. Anasını sikeyim haftada bir tamponcuya gidiyor. Gerek yok. Aynen öyle.
Pişmanlık.
Haftalık 350 lira para kazanıyor. Haftada 400 lira tamponcuya veriyor. 50 liralık da siktiriyor kendini. Evet.
Alo. Buyurun. Abi selamünaleyküm.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Gözlemeciyi arayıp nasıl gözleme yapıyor musunuz deyip nasıl yapıyorsunuz biz yapamıyoruz deyip de Halil Söyletmez'in 2013 Vine'ını çaldıysanız
Helal olsun.
Abi Halil Söyletmez 2013 şakası. Hayır, 2013 şakalar çalınır. Cem Gelinoğlu çalınır. Aykut Elmas çalınır. Halil Söyletmez'i de çalmazsın amına koyayım, anladın mı yani? <laughs>
Gözleme yapıyor musunuz? Yapıyoruz abi. Nasıl yapıyorsunuz amına koyayım? Biz yapamıyoruz.
Oo. Kral sana bir tane video fikri.
Pokemon'u aç. Pikachu'nun ceyran çarptığı yerde abi Pikachu be ya bunu sikeyim falan de bak o da tutuyor haberin olsun.
Ya kapat amına kodumun ya.
Atamayacak değil mi abi?
Elinin pergelini sikeyim dostum.
Artık sabahları kahve yerine portakal suyu içmeye başladım.
Baby.
İçmeye başladığımdan beri kendimi daha mutlu ve enerjik hissediyorum.
Ablacım o portakal suyu değil ya. Haberin olsun.
Abi orada ne yazıyor?
Wish. Dilemek.
Wish.
Bana şans dile bebeğim diyor.
Tamam.
Diyor yaparsın.
Aa demiyor abi.
Tamam da portakal suyu içmiyorsunuz güzel kardeşim.
Doktorum bu durumu içindeki C vitamini ve
Abi ne?
Ne? Değil oğlum öyle. Bunlar dandik oğlum.
Doğal şekere bağlıyor. Ama bence sebebi içindeki alkol oranı.
Helal.
Adamsın.
Yer et.
Kanka çayı ne yaptın? Hazırladın mı?
Kanka hazırlayacağım şimdi ya.
Level C5 baba kıyıya açıldım. Konuşma yarram hem de asılsız.
He told me he'd give me extra credit once I walk on water.
Orospu çocuğuma A plus vermen lazım. 10 numara şaka bu arada.
Sevdiğiniz çocuğu etkilemek istiyorsanız hemen böyle lup alın ve onun karşısında şu hareketi yapın bak.
Çok iyi.
Su içmek için evden çıktıktan sonra annen tekrar dışarıya. <laughs> Oğlum sen nasıl bir evde yaşıyorsun lan? Nasıl bir ev oğlum burası?
Mesela ben hiçbir kızla buluşmaya cebimde 25 bin lira olmadan gitmem.
Ya bırak ya.
İnanmıyorum.
İnanmıyorum tabii. Oha Yunus.
Ha, biz de böyle adamız yani.
Ben zaten 20 trilyon verdim o zaman.
Nasıl verdin?
Vermiştim ya benim uğurlu parayı sana. 20 milyon TL'm çık.
Ha trilyon anladım da.
Abi 50 liralık peynir alabilir miyim? Ya da yarım kilo olsun abi.
Ay Emel.
Oo! Triyi yakaladınız mı?
Eyvah.
Kendini sik. Ben sana söyleyeyim. Kafana sık.
Ay Emel.
Ya canım hayal etsene, seni almaya geliyorum altında Aston Martin arabayla.
Max Beşiktaş.
Aston Martin demek istedin galiba.
Aynen ne?
Yo Aston Martin amına koyayım. Doğrusu da o.
Evet doğru.
Evet.
Aston Martin bu arada.
Evet Aston Martin. Öyle yok amına koyayım.
Almışım arabayla seni, gidiyoruz Starbucks'a oturum.
Starbucks olmasın o?
Ya bir sus da hayal edeyim ama.
Geçilmez gönüldeki, insanlar göremez önündeki. Ya delik deşik olmuş beni.
Bir şey söyleyeyim mi? Samimi söylüyorum. Bak gerçekten işin şakası makası bir yere. Sosyal medyada izlediğim en istikrarlı adam. Koray İzitaş. Hep başarısız moruk. Hiç güldürmedi. Bugüne kadar beni hiç güldürmedi. Ve hala güldürmüyor. Gerçekten tebrik ediyorum. Bu bir çizgidir. Samimi söylüyorum. Şaka tanıdık gelir. İstikrar devam ediyor oğlum.
İnsanlar göremez önündeki mi?
Değişmiyor da yaşlanmıyor da ya çocuk. <laughs> Vallahi Vine'daki gibi.
Ya delik deşik olmuş beni.
Elif ayıp lan. Aynı sen yapmış.
İsyan eden kalbim
Tam arabeskin girdiği yerde böyle başlıyoruz ya. Neye takip etmeyenler takip etme butonuna bastı. 114.500 mü olduk? <laughs>
biraz olsun duy yeter. Aşka susayan gönlümü seveceksen sev yeter.